Sufiler neden su gibi ol derler bilir misin? Çünkü suyun bir felsefesi vardır. Su her zaman en az direnç gösteren yolu izler akmak için. Önüne bir taş da koysan, su o taşla uğraşmaz, mücadele etmez. Etrafından dolaşıp kendi yolunda ilerlemeye devam eder. Ne zamanki yoluna engel olacak bir kayaya denk gelir, o zaman da damla damla delmeye başlar. Kayayı delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. İşte buna sabır denir. İnsanlar sabrı hiçbir şey yapmadan oturmak sanırlar ama sabır, çabanın süreklilikle mükafatlandırılmış halidir. Ve bu özelliğiyle yeri geldiğinde kayayı bile delen su Yolunda akmaya devam eder.